Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Jandarma Uzman Erbaş soru cevap bölümünün birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün kardeşlerimizin sorularına yanıtlamak için, yanıt vermek için hepinizi bir araya topladık. Belki bu soruların içinde sizlerin de sormak istedikleri bir soru vardır. O sorunun da cevabını almış olursunuz. Merak ettiğiniz ve bizlere sormuş olduğunuz soruların cevabını bugün sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Jandarma Uzman Erbaş soru cevap bölümünün birinci bölümüne. Birinci sorumuz. Jandarma uzman erbaşlıkta yaş sınırı, yaş şartı kaçtır? Arkadaşlar yirmi yaşından gün almak kaydıyla yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla başvurunuzu yapabilirsiniz. iki senelik bir artış meydana gelen bu avantaj olan avantajlı durum sözleşmeli erleri kapsıyor. Şimdi burada yirmi yedi yaşını geçmemek şartıyla söyledik. Sözleşmeli er olarak üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üçüncü kuvvetinden üç kuvvetinden bir kuvvete üç yıl boyunca hizmet edersen dışarıdan başvuru yaptığın zaman yirmi dokuz yaşına kadar başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece içeriden üç yıl T S K'ya hizmet etmiş olan bir aday için geçerli olmuş bir avantajlı bir durumdur. Ve diğer sorumuz, jandarma uzman erbaşlık için askerlik şartı var mı? Arkadaşlar askerlik şartı jandarmada yoktur. Yani bununla ilgili sorularınız varsa buradan tekrar cevaplayalım. Askerlik şartı yoktur jandarmada. Askerliğini yapan da başvuru yapabiliyor. Yapmayan kardeşimiz de başvuru yapabiliyor. Yalnız yirmi, yirmi yaşını, e, yirmi yaşından gün almış kaydıyla yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla arkadaşlar. Evet, ve bir diğer sorumuz, jandarma uzman erbaşlıkta lisans ve ön lisans olmanın ayrıcalığı oluyor mu? Asayiş ve komando olarak atamada bir ayrıcalık yaşanıyor mu? Yok kardeşim, sistem otomatik atıyor. Şansına ne geldiyse nasip kısmet. Bir diğer sorumuz, asayiş veya komandoyu biz seçebiliyor muyuz veya değiştirme imkanımız var mı? İlk atamada yok kardeşim, şansına ne çıkarsa, ama tayin olursan tercih yapabiliyorsun. İl, ilçe gibi durumlarda tercih yapma hakkın var ama ilk atamada böyle bir şansın yoktur. Kral makara kazanıp kazanmadığımız belli olunca mı göreceğiz asayiş ve komando olduğunu, yoksa daha sonra mı belli oluyor? Bu işler e, nasıl oluyor? Aydınlatırsam sevinirim demiş bir kardeşimiz. Eğitim yerindeki atamalarda belli oluyor kardeşim. Eğitimde eğitim zaten şu anda tek tip asayiş komando olduğu için yani bunun bir e, seçme gibi olasılığı yok. Tek tip asayiş ve komando oluyor. Bunun bir ayrıcalığı yok kardeşim.
Diğer sorumuz, muharebecilerin eğitim yerleri neresi oluyor? Kardeşim, muharebecilerin eğitim yerleri Kastamonu'da ve İzmir Seferihisar'larda oluyor. Bu gibi eğitim yerlerinde e, muharebecilerin eğitim yerleri o şekilde olmuş oluyor. Diğer sorumuz, muharebecilerin eğitimleri kaç ay sürüyor? Kastamonu'da muharebeci olarak eğitim gören bir adayın eğitim süresi ortalama altı ay alır. İzmir İzmir Seferihisar'da eğitim gören bir kardeşimiz de üç aylık bir eğitim süreci olur ve ondan sonra eğitimi tamamlanmış olur. Yani Kastamonu'yla İzmir Seferihisar'ın eğitim yerleri e, farklı olduğu için eğitim süreleri de farklı arkadaşlar. Ve bir diğer sorumuz, eğitimdeyken silah alabiliyor muyuz? Ya da devletin silah vermesi gibi bir durum var mı? Şimdi arkadaşlar şunu şöyle anlatalım. Eğitimde silah alamazsınız. Uzman erbaşların beş aylık dönemi bitirildikten sonra zati tabanca teslim edilir. Yani sizlere eğitimdeyken G üç silahı verebilirler veya M P T M P T beş verebilirler. Ama ki beylik tabancası dokuz milim tabanca vermezler. Onun için beş aylık altı aylık eğitim zadiyatını yerine getirmeniz lazım. Ondan sonra da sizlere verirler arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, Jandarma Uzman Erbaş soru cevap bölümünün birinci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuz tutarsa ikinci bölümü sizlerin sorusuyla ve bizlerin araştırıp soruşturup cevaplarıyla sizlerle birlikte bu konuyu değin edeceğimizin garantisini veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.